Annem çalışma dedi diye sen de hemen uyumuşsun. Şu işe bak. <laughs> Müstakbel ana kız. Şimdiden nasıl da güzel geçiniyorlar. Ama şimdilik üzgünüm Tanvi. Son kez başına iş açacağım. Gerçekten çok üzgünüm. Benim bunları yapmamın sebebi sensin. Biliyorsun değil mi? He? Bu şifa tarifini babaannemin tarif defterinde buldum. İşte çözüm burada. Bunu ateşi olan birinin yanında birkaç saat tutarsak önce ateşini bir anda şiddetle artırır, daha sonra da 3 saat içinde düşmesini sağlarmış. İnsanlar ateşin olduğunu görünce nişan töreni iptal olacak. Üzgünüm Tanvi.
Bu da nereden çıktı şimdi? Rishi'yi kurtarmam lazım. Rishi. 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 Şşş. Rishi geliyor. Acele et.
Tanvi.
Bir dakika Tanvi. Tanvi? Tanvi sen yanıyorsun.
Ne?
Yani ateşi çok yüksek. Dinlenmesi lazım. Gel bakayım otur şöyle.
Bir saniye Rishi dur.
Anne.
Çekil dedim ben bakayım Rishi. Ah aman gerçekten de yanıyor bu. Aa, gel, gel böyle otur canım, şöyle geçelim gel.
Otur tabii. Dinlensen iyi olur.
Tabii tabii.
Kulcet, bir bakar mısın?
Tabii tabii.
Senden bir ricam var. Arayıp bu nişanı iptal etmen.
Nasıl?
Yani şöyle, nişan mekanı benim bir arkadaşıma ait. Hani Rishi'nin de nişanlandı. Onlara birkaç gün sonra erteleyeceğimizi söyle.
Bana telefonu ver.
Ne yapıyorsun?
Gelemiyoruz diyeceğim. Nişanı iptal edeceğiz.
Bırak telefonu.
Ne?
Bırak dedim. Bırak. Beni dinleyin. Nişanı bu akşam yapmak zorundayız. Eğer peder bugün nişanlanmazlarsa sonsuza kadar mutlu olma şansını ellerinden kaçıracaklarını söyledi. Yapmalıyız. Buna kesinlikle mecburuz. Hem damadın ailesi çoktan mekana gitmiştir. Şu saatten sonra vazgeçmek olmaz. Damat tarafını nasıl ikna ederiz? Eğer durumdan şüphelenirlerse mesele büyür. İnsanların yüzüne nasıl bakarız? Böyle bir şeyi yapamayız.
Bani, şu kızın bir haline bak. Nasıl da hasta. Bırak nişanlanmayı, kıpırdayacak hali yok. Hayır Bani, dediğinin imkanı yok.
Rishi ağlıyorsun.
Hayır, bunlar mutluluktan. Babamı böyle bilmezdim. Nasıl da düşünceli. Seni seviyorum babacığım.
Seviyoruz.
Bani, Pavan hassas biri, durumu anlayacaktır. Millet ne derse desin, konuşulanlar benim umurumda değil. Senin de olmasın. Bani lütfen sen de artık bu inadını bırak.
İnatçılık olsun diye yapmıyorum. Asıl Tanvi inat ediyor. Lütfen endişelenme. Tanvi'ye ilaç vereceğiz. Ateşi düşünce de ona ne istediğini sorar öğreniriz. Hı? Ahana koş, ilaçları getir hemen. Tatlım sen de sakin ol. Daha iyi hissettiğinde bize söyle. Her şeyi istediğin gibi yapalım. Sakın endişe etme. Anlat bize. Hı? Şimdi biraz dinlen. Hadi. Hadi. Hadi.
Bu teyze ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum.
Dikkatli ol. Her şey yoluna girecek. Endişelenme. Geç hadi.
Güzel kızım. Şimdi beni iyi dinle. Bugün babanın yıl dönümü. Yarın mabede gidecek. Onun için dua edecektim. Ona güzel haberleri verecektim. Mutluluğunu anlatacak, onunla paylaşacaktım. Yuva kurmak üzere olduğunu, nişanını anlatacaktım. Yarın. Ama kızım, artık bunu yapamam. Eğer bu nişan olmazsa ben duaya gidemem. Babanın huzur bulmasını gerçekten istemez misin? İstemiyorsan orası ayrı. Böyle tuhaf davranmanın sebebi o zaman anlaşılır. Zavallı baban. Şimdi çok üzgün olmalı. Bunları düşündün mü Tanvi? Eğer bu nişanı iptal edersen babanın ruhu asla huzur bulmayacak. Anlıyor musun? Huzur bulmayacak.
Abla, ilaçları iç ve biraz uyumaya çalış. Abla, nereye gidiyorsun? Dinlenmen gerek. Abla!
Tanvi, neden hemen ayaklandın? Biraz dinlenmeliydin. Biz burasını hallederdik.
Bugün benim nişan günüm. Gitmem gerek. Bugün benim nişan günüm. Gitmem gerek.
Aklı Rishi'de ama Pavan'la nişanlanacak. Pavan'ın aklında kim var muamma. Ben bilmeliyim, öğrenmem lazım.
Benim canım kızım. Nişanı birkaç gün sonra da yapabiliriz. Hem sen de iyileşmiş olursun.
Eğer bugün nişanlanmazsam ailemin ruhu huzur bulmayacak.
Bani, odada ona neler söyledin? Bu kadar hasta olmasına rağmen nişanlanmakta ısrarcı neden?
Hayır babaanne, yengem bir şey söylemedi. Benim kendi kararım.
Evet, duydun değil mi? Tanvi Pavan'la nişanlanmak istiyor. Ama sen her fırsatta kabahati bende arıyorsun. Neyse sorun değil. Hep aynı şeyler zaten. Alıştım artık. Hadi şimdi salona gidelim. Hı? Herkese alın gidin siz. Yine arıyorlar bak. Geç kaldığımız için olmalı. Hadi al. Ben Tanvi ile arkadan geleceğim. Yetişirim size.
Bana Pavan'la nişanlanmayacağına dair söz vermiştin. Şimdi neden böyle yapıyorsun?
Ailem için bunu yapmaya mecburum.
Tamam hadi yola koyulalım. Abla sen de şöyle geç. Hadi hadi. Hadi lütfen.
Tanvi'nin ateşinin çıkmasında Rishi'nin parmağı var. Asla vazgeçmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.